Oo, kimleri görüyorum burada ya? Selamun aleyküm. Hello, hola, hello, konnichiwa. Herkese merhabalar. Köşe zamanı. Instagram'da takipçilerime sordum. Öyle bir meslek yaratın ki şu anda olmayan bir meslek olsun. Yapacaksa tek bir şey yapsın. Satacaksa tek bir şey satsın. Örneğin kürdan mı lazım? Kürdancıya gideceksin kardeşim. Sadece kürdan satacak orası. Yalnız kürdancı da çok komik bir meslek olurdu. Ha bu arada takipçilerimin söylediği meslekler ileride mutlaka karşımıza çıkacak meslekler olacaktır. O yüzden bu mesleklerin hepsinin patenti bende, ona göre. on sene sonra buradaki bir meslek popüler olursa alırım paramı. Hazır Y K S sonuçları açıklanmışken buradaki meslekler iyi bakın arkadaşlar. Hatta direkt bunlara yönelin. Bakın bunlar geleceğin meslekleri. O zaman meslek köşesi başlasın. Evet, gelsin. Bozuk para tümleyicisi, bütün para bozucusu. Abi o kadar çok ihtiyacımız var ki. Atacaksın beş lirayı, diyeceksin ki bana birlik ver. Ya da onlukları atacaksın, diyeceksin bana yüz ver. Artık esnaflar da bozmuyor arkadaşlar. Bakkala gidiyorsun, abi şunu iki onluk yapar mısın diyorsun. Adam bana tip tip bakıyor. Ama adam da haklı. Çünkü onu dolandırabilirim. Devir öyle bir devir. Böyle bir meslek veya böyle bir makine yapılır mı? Bence yapılır. Buradan şirketlere sesleniyorum. Çalmayın. Bu bizim hakkımız. bir milyon dolar verin, anlaşalım. Sınıf kalem bulucu. Bilirsiniz ki sınıfta kalem yere düşerse o kaybolmuştur artık. Bununla ilgili güzel bir video çekmiştim. Şuradan izleyebilirsiniz. Bir adam olsun, evleri almadan önce orada bir haftalık yaşasın ve bizi bilgilendirsin. Bir nevi konfor testi gibi. Ev olur, araba olur. Bunlar maddi değeri yüksek şeyler. Aldıktan iki gün sonra pişman olma ihtimalin de var. Kazık habercisi, biri bize kazık atmadan önce haber verecek. Özellikle bana çok lazım.
Çare gelmez
Sınavlardan önce ders anlatan öğrencilik. Bir teneffüs sekiz T L. Arkadaşlar siz de bilirsiniz ki sınavdan önce bir öğrencinin öğrenciye anlattığı ders cidden bayağı kafada kalıyor. Bir de bunu mesleğe dönüştürsek herkes o dersi anlatmak için çabalar. Çünkü parası var. O çabadan dolayı ders çalışan kişi sayısı artacağı için ülkemiz muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilir. Ulan bir meslek nereye getirdi bizi? Suyun sıcaklığını ayarlama güzel. Suyun sıcaklığını ayarlarken o kadar çok su akıtıyorsun ki boşa. Ama böyle bir meslek olsa hem su israfını önleriz hem de zaman israfını önleriz. E ne olacak? Dünya yine güzelleşecek. Ulan bulduğumuz mesleklere bak, dünyayı kurtarıyoruz. Karar verici, mesela sen ne yemek yesem diye düşünüyorsun, o senin yerine karar veriyor. Benim gibi kararsız insanlar için o kadar değerli bir meslek ki acilen piyasaya sürülmeli. Sınıfta hocaya soru sorucu, çok iyi meslek. Ben dahil çoğu öğrencinin işine yarayacak bir meslek. Çekingen olduğumuzdan dolayı soruyu soramıyoruz. Öğrenemeyince iş daha da sıkıntıya gidiyor. O yüzden genelde kankamıza kanka şunu sorsana falan diyoruz. Ama kankan da çekingense o zaman yandın. Kitap okuduğumda sayfayı değiştirecek biri olsa çok iyi olur. Bu en çok nerede işimize yarar biliyor musunuz? Yatarken kitap okuduğumuzda. Gözümüzle gördüğümüz gibi fotoğraf çeken biri, gözcü.
<laughs> Güzel. Yani böyle biriden ziyade böyle bir makine olması çok güzel olur. Bizim yerimize okula giden biri lazım. <laughs> Kiralık öğrenci. <laughs> Bu da güzel. Ben şöyle bir ihtimali çok düşünüyordum. Acaba ikizim olsa bir gün ben gitsem bir gün o gitse olur mu diye. Kutucu yırtık kutuları tamir etme. Olabilir. Kutu öyle bir şey ki atsan olmuyor, atmasan olmuyor. Temiz ve düzenli bir şekilde saklamak da zor. Dolar analizcisi. Allah'ım keşke şöyle bir şey olsa. Böyle bir meslek olsa. Var ya paraya para demez. Üniversitede bunun bölümü de açılır. Y K S'de ilk onla alır. Kalp tamircisi olsun. Kalbimiz kırılınca kalbimizi yaptıralım. Sizler için inşallah olur. Ama benim için çok zor çünkü paramparça şu an. Yapman için bir konuda sana önerilerde bulunan kişi önerici. Hem de canın sıkılırken. Çok güzel. Evde bomboş otururken bir şey yapmak istiyorsun ama ne yapacağını bilmiyorsun. Gidiyorsun bu kişinin yanına, hemen seni analiz ediyor ve çat diye söylüyor ne yapacağını. Mükemmel meslek. Duacı. İstenilen kişiye <laughs> dua edilir. Dua başı ücret beş liradır. Duanın uzunluğuna göre ücret değişir. Wow. Acaba bu kişinin kazandığı para helal mi haram mı bilemedim. Duası kabul olan birinin Allah'ın sevgili kulu olması lazım. Ama dua için para alıyor. Yani çok değişik bir paradoks. Güzel kombin seçici. Bak bunlar var ama bunlar üst seviyede çalışıyor. Bundan böyle mahallenin arasına dağıtman lazım. Yeni bir renk üretmeye çalışan işçiler. Oo, renkçi. Yani yeni bir renk nasıl üretebilirsin ki artık? Böyle bir şey olsaydı muhtemelen dünyanın en zor mesleği olurdu ama en çok zengin eden mesleği de olurdu. Ağız yarasını yok etme insanı, Allah'ım keşke. Ben yaklaşık üç haftadır falan video çekmiyorum arkadaşlar. Bunun en büyük sebebi ağız yarası. Şu anda bile tam buranın arkasında bir yara var. Zar zor konuşuyorum. Yemekleri zar zor yiyorum. Hele ki çay içerken... Marketten kasaya geçtikten sonra poşetleme yapan biri olmalı, strese giriyorum ben. Arkada sıra olduğu için hem poşetlemeyi hızlı yapman lazım hem de düzenli yapman lazım. Bir yandan da parayı vermen lazım. Bir yandan diğer sıra geliyor. Orada ürünler birikiyor. Karman çorman bir şey oluyor orada. Marketlere sesleniyorum. Lütfen böyle bir hizmet de verin. Hafıza silici diye bir meslek olsun. İstediğimiz günü saati söyleyelim. O anı hafızamızdan silsin. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu herkes kullanır. Bu meslek dünyayı değiştirir. Kötü bir anı yaşamışsın. Onu düşünmekten geleceğe bakamıyorsun ama onu silsen ne güzel olur. Bunu yapanlar var ama bu biraz gizli bir iş arkadaşlar. Bu dünya yayılır mı? Eğer yayılırsa iki bin altmıştan sonra falan. Sakızların şekeri bitince yeniden sakızı şeker dolduran bir meslek, Allah'ım keşke. Ama bu mesleği yapan kişi çok iğrenir ya. Abi kolay gelsin. Namaz vakitlerinde benim yerime namaz kılacak kişi namazcı.
Allah'ım vallahi benim suçum yok. O söyledi. Ben sadece elçiyim. Çarpılacaksın bak. Instagram vefat yetkilisi. Öldükten sonra Insta ve Snap konuşmaları silsin. O kadar çok ihtiyacımız var ki buna. Yani bunu herkes kabul eder. Çünkü insanın geçmiş konuşmaları pek de güzel değildir bence. İlla bir yerde bir sıkıntılar vardır. Uçlu kalem tamircisi. Öğrencilerin dört gözle beklediği bir meslek. Genelde her sınıfta o tamirci çocuk var. Ama böyle bir meslek de lazım. Bozuluyor yeni kalem alıyorsun. Bozuluyor yeni kalem alıyorsun. Böyle gitmez. Gayet de ekonomik bir meslek. Test kitabını bitirince başkaları da kullanabilsin diye kitap siliciye gitmek. Ha güzel. Kitaplar artık servet değerinde. Özellikle sınava hazırlanan öğrenciler o kadar çok bıkkın ki bu durumdan. Ama böyle bir meslek olsa ve kitabı tertemiz yapsa, sıfır alınacak kitaptan daha uyguna gelirse bu meslek patlar gider. Hem de o kullanılmış kitaplar çöpe gitmez, ağaçlar boşa kesilmez. Vallahi bu video dünyayı değiştirecek meslekler barındırıyor. Güzel film bulucu lazım. iki üç saat vakit harcayacağın bir şeyin değmesi lazım. Ha diyeceksin ki internetteki yorumlara bak ama herkesin zevki farklı. Böyle bir meslek olsa direkt kişiye göre karar verecek. Adresçi, büyük şehirlerde ana meydanlarda şehrin o bölgesini bilen adam. Bu navigasyondan farklı bir şey. Tamam, navigasyon seni bir yere kadar götürür ama hedefin yakınlarındayken genelde o şeyi bulamıyorsun. Ama bu adam gelecek diyecek ki kardeşim caminin yanından sağa dön, orada diyecek. Bağcık bağlama mesleği, Allah'ım bana çok lazım. Tamam, bağcığımı bir şekilde bağlıyorum ama genelde güzel olmuyor. Ama bağcını bağlayamayan çok kişi var. Öyle bir şey ki bir türlü öğrenemiyorsun. Tabii şöyle bir şey de var. Sürekli bu kişinin yanına gidip abi bağcımı bağla diyemezsin. O yüzden bağcık bağlama mesleğinden ziyade bağcık bağlama öğretmenliği olsun. Üniversitelerde böyle bir bölüm açılsın. dört sene okusunlar. Yani bağcık bağlamaya öğrensinler, bize de öğretsinler. Bence yani. Gayet makul. Dert dinleyiciliği. Bak bu psikologdan veya arkadaşa anlatmaktan farklı bir şey. Sokağın başında biri olacak, gideceksin derdini anlatacaksın. Bence hafife alınmayacak bir meslek. Sıra beklemeye üşenenler için sıra tutucu. Bizim için sıraya girsin. Lütfen böyle bir meslek olsun. Özellikle P T T ve bankalarda. Bu mesleğe puanım on üzerinden on. Eğer ayak serçe parmağını çarparsak ayak parmak doktoruna gideriz. Güzel. O doktor sadece serçe ayak parmağına bakacak. Hatta o bölümün ismi de parmakolog olabilir veya serçekolog olabilir. Sizler için ilk serçekolog ben olacağım. Evet, köşe zamanının sonuna geldik. on sene sonra bu videonun altında görüşeceğiz. Siz de bu tarz köşelere katılmak isterseniz Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, seviliyorsunuz.